Merhaba. Bugün İstanbul'da gerçekleşen eee, son Ukrayna-Rusya görüşmelerine biraz daha yakından bakacağız.
Evet, oldukça konuşuldu bu görüşmeler.
Aynen. Elimizdeki kaynaklar D W News'un röportajları, yani eski Ukrayna Başbakanı Yatsenyuk var, uzmanlardan Lutsevich ve Alperovich var. Amacımız da bu görüşmelerde aslında ne oldu, ne bitti, e, perde arkasında neler dönüyor, bunları sizin için biraz anlamlandırmak.
İyi olur çünkü çok fazla spekülasyon da var tabii.
Kesinlikle. İlk dikkat çeken şey zaten e, görüşmelerin kısalığı oldu. Bir saat bile sürmemiş.
Evet, bu kadar kısa olması şaşırttı biraz. Hani beklentiler düşüktü ama bu kadarını da beklemiyorduk belki.
Peki bir şey çıktı mı bu kadar kısa sürede? Şey haberi var, bin iki yüz savaş esirinin takası konusunda bir anlaşma olduğu söyleniyor.
Hı hı.
Bu yani bunca zaman sonra önemli bir gelişme sayılır mı? Yani eğer gerçekleşirse tabii insani açıdan bakıldığında kesinlikle önemli bir adım. Ama e, genel çerçeveye bakınca uzmanların çoğu biraz temkinli yaklaşıyor.
Nasıl yani?
Şöyle, bunu gerçek bir barış görüşmesinden çok e, siyasi bir manevra gibi görenler var. Lutsevich mesela küçük bir güven artırıcı adım olabilir diyor. Hani belki tansiyonu düşürmek için falan.
Anladım.
Ama Yatsenyuk gibi daha e, şüpheyle bakanlar da var. O bayağı net konuşmuş.
Evet, onun simülasyon benzetmesi çok konuşuldu. Putin'in aslında niyeti yok diyor, sadece zaman kazanıyor.
Aynen öyle. Belki Batı'ya, belki Trump gibi figürlere bakın biz görüşüyoruz, mesajı vermek istiyor olabilir diyor.
Hmm. Ukrayna tarafı neden masada peki o zaman?
Yatsenyuk ona da değinmiş, Ukrayna dünyaya biz barış istiyoruz demek için iyi niyetle katılıyor diyor. Yani bir imaj meselesi de var onlar için. Bu zaman kazanma tezi ne kadar mantıklı peki? Yani sahada durum ne?
İşin aslı temel pozisyonlarda hiçbir değişiklik yok. Bunu hem Yatsenyuk hem Alperovich söylüyor. Rusya'nın talepleri hala e, Ukrayna'nın bir nevi teslim olması anlamına geliyor. Toprak bütünlüğü, egemenlik.
Kiev'in kabul etmesi mümkün olmayan şeyler yani.
Kesinlikle. Kremlin zaten haftalar önce şartlar taban tabana zıt demişti. O durum hala aynı. O yüzden bu görüşmeler bir sonuç üretmiyorsa Putin neden hala masada duruyor sorusu önemli. Zaman kazanmak, evet, mantıklı bir açıklama olabilir.
E peki masadan bir şey çıkmayacaksa ne olacak? Ne değiştirebilir durumu? Yatsenyuk baskıdan bahsetmiş.
Evet, güçlü yaptırımlar diyor, özellikle petrol gaz gelirlerine hedef alan yaptırımlar ve tabii Ukrayna'ya daha fazla askeri yardım. A B'nin on sekizinci yaptırım paketinden falan bahsetmiş.
Bu baskı işe yarıyor mu peki? Ekonomik durum ne Rusya'da? İşte orası kritik. Alperovich'in analizi ilginç. Diyor ki Rusya ekonomisi gerçekten sıkıntıda. Yani yaptırımlar, düşük petrol fiyatları, ulusal varlık fonunun erimesi, bunlar ciddi şeyler.
Hmm.
Hatta Putin'in kendisi bile askeri harcamaları kısmaktan bahsetmiş gelecek yıl için. Ama Alperovich şunu da ekliyor.
Durum henüz Rusya'nın temel pozisyonlarından vazgeçilecek kadar e, kritik değil, diyor.
Yani baskı var ama yetmiyor belki de.
Henüz o eşiğe gelinmemiş olabilir, evet.
Bir de tabii işin içine Trump giriyor, o ne olacak? Trump'ın Putin'e Eylül'e kadar süre verdiği yoksa yeni yaptırımlar getireceği söyleniyor.
Evet, o işleri daha da karıştırıyor. Yatsenyuk, Trump'ın bir U dönüşü yaptığını düşünüyor. Önceden farklıydı ama şimdi Putin'in kolay kolay anlaşmayacağını, Ukrayna'daki başarısızlığın A B D'nin de başarısızlığı olacağını gördü diyor.
İlginç bir yorum ama yine de Trump'a güvenilmez diyor, değil mi?
Tabii canım, Trump bu ne yapacağı belli olmaz diye de ekliyor, öngörülemezlik faktörü hep var.
Lutsevich'in de farklı bir bakışı vardı sanıyorum bu Trump meselesine.
Evet, o diyor ki Putin'in asıl amacı belki de Ukrayna'yı devreden çıkarıp doğrudan A B D ile yani Trump'la anlaşmak, Batı'yı bölmek, Kiev'i yalnız bırakmak istiyor olabilir.
Peki bir liderler zirvesi olur mu? Putin'le Zelenski görüşür mü?
Uzmanların çoğu, yani hem Alperovich hem Lutsevich, Rusya askeri ya da ekonomik olarak iyice köşeye sıkışmadıkça pek olası görmüyor.
Neden?
Alperovich şey diyor, Putin zaten Zelenski'yi meşru bir muhatap olarak görmüyor pek.
Anladım. Sadece dış dinamikler değil, içeride de durumlar karışık galiba Ukrayna'da. Zelenski'nin yolsuzluk yasasıyla ilgili sıkıntılar yaşadığı falan söyleniyordu.
Evet, o da var, kaynaklarda geçiyor, içeride protestolar olduğu falan. Yatsenyuk bunu düzeltilebilir bir hata olarak görüyor ama sonuçta liderliğin savaş dışında böyle iç sorunlarla da uğraşması gerektiğini gösteriyor bu.
Tabii işleri daha da zorlaştırıyor.
Kesinlikle. Yani bütün bu parçaları birleştirince bu İstanbul görüşmeleri dediğin gibi e, buzdağının görünen ucu sadece.
Evet.
Diplomatik temaslar var gibi görünse de asıl mücadele, asıl pazarlık başka yerlerde dönüyor. Savaş alanında, ekonomide, uluslararası kulislerde. Esir takası umut verici olsa da temel sorunlar hala orada duruyor.
O zaman dinleyicilerimiz için çıkarılacak sonuç ne olabilir? Bu görüşmeler şimdilik e, büyük bir adımdan çok sembolik gibi duruyor.
Evet, daha çok bir pozisyon yoklama, belki biraz zaman kazanma, biraz da dünyaya mesaj verme çabası.
Asıl belirleyici olan cephedeki durum ve ekonomik baskının hangi tarafı daha çok yıpratacağı olacak gibi.
Aynen öyle. Kamuoyuna yansıyanla sahadaki gerçeklik arasında e, ciddi bir fark var. Her şey dönüp dolaşıp kaldıraç gücüne bakıyor. Kimin askeri, ekonomik, diplomatik kozları daha güçlüyse o avantajlı olacak.
Peki, o zaman şöyle bir soruyla bitirelim üzerinde düşünmeniz için. Rusya'nın ekonomik olarak zorlandığı söyleniyor, savaşın maliyeti yüksek. Buna rağmen Putin neden hala geri adım atmak yerine savaşı sürdürme hesabı yapıyor olabilir? Acaba bizim göremediğimiz başka faktörler mi var? Belki iç politika, belki başka stratejik hedefler. Ne dersiniz?